Emekleriniz o kadar çok ki bu profillerde. Genel olarak kendi profilimde veya herhangi bir e, fandom ailenin idol olarak gördüğü insanın profilinde çok büyük emekleriniz var. Ve o emeklerinizin karşılığını umarım çok çok güzel alırsınız. Çok güzel yerlerde alırsınız. Allah hepinizin yüzüne binlerce kez böyle güzellikler çıkarsın inşallah. Attığınız böyle güzel güzel yorumlarınız var ya, size kat ve kat dönsün inşallah. O yüzden e, ne bileyim, sınavlarınız varsa sınavlarınıza falan çalışın, ders çalışın, arkadaşlarınızla vakit geçirin, eğlenin. Sonra gelip profilime zaten yorum atmak isterseniz atarsınız. Ben her zaman oradayım ama dediğim gibi hadi işte yorum rekoru yapalım Cemoşat değil. Beni zaten sevip sayıyor olmanız benim için en büyük armağandır. O yüzden sizden isteğim yaşayın. Yaşayın. Allah. Yani attığınız her yorum, yaptığınız her edit ve yaptığınız her güzel şey için, tüm emekleriniz için, tüm fandom ailelere çok teşekkür ediyorum gerçekten. Hepiniz ifşan çıkmış Cemoş, sen olduğun çok belli. Versin story'imi atacağım. Allah çarpsın benim ifşamsa story'imi atacağım. Bulsun ben atacağım. Diyeceğim aha bu ben. Al. Bu ben.
Al ifşa.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Giriyorlar tamam mı Rus sitelerine. Sarışın, mavi gözlü kız. Aha bu. Bunu koy bunu. Bu bu.
Benziyor benziyor. <laughs>
Üstünü bir de kırmızıyla çiz. Sansür. Hazır. Buyurun. İfşanız hazır. Ya da şey, erkek diyelim. Bakayım. İyi sarışın. Çiz bunu çiz çiz. Al. Bu da bunun ifşası. Oğlum çocuk esmer lan. Al al. Al lan al işte. Yüzü yok. Yok yüzü ama onun ifşası. Onun ifşası. İnanmıyor musun? Halbuki arka planda şey yapmışlar. Kanka bak şimdi Cemre'nin ifşası çıktı. Yemezler. Yok. Ben o bildiklerinizden değilim. Herkes yer, ben yemem. Yemem. Benden uzak, Allah'a yakınsınız. Hadi. Hadi. Naş.
Cemalcan'la video çekmediniz mi?
Canla video çekmediniz mi? Bilmem. Bilmem. Belki de görürsünüz. Çektik, saklıyorum. <laughs> Gizledim, kenara katladım, koydum. Kimseyle paylaşmıyorum. Orada duruyor. Ay ay. Böyle. Allah'ım! İki yüzümüz güldü. Ne olur yüzüm hep böyle gülsün. Sizin de aynı şekilde. Eğer gülümseyenleriniz varsa şu an beni izlerken hep gülümse.
Dedim Allah'ından bul. Dararam. Hepinizi çok seviyorum. Ve yavaştan yayının sonuna doğru geliyorum.
Bu videonun niye keşfeti kapanmış?
Hangi?
Son.
Son videomun keşfeti kapanmış. Oluyor arada öyle ya. Gerçekten anlamıyorum neden olduğunu. Hele tatil vlogu çektiğim video bir kilitlendi. Deniyor ya.
Beni alın.
Allah'ım yardım et ya Rabbim. Allah'ım sen bana sabır.
Gelmem desem de beni alın. <laughs>
Abimle hayat çok zor ama çok eğlenceli.
Köprünün başında belli.
<clears throat>
Şey ben geldim son şansımı kaçıracağım.
Cemoş çok bağırarak konuşuyorsun. Tamam fısıldarım ben de bundan sonra. Sen benim yandan sesimi kıssana şöyle. Diye bas. Kısılayım. Ay. Yapınca aklıma <laughs> Arda geldi. Allah'ım yarabbim. TikTok'ta yedek hesabım yok ama Instagram'da var. Hayır, öyle bir hashtag açmayın sakın. <laughs> Hashtag yazmışlar Emre Japonya alsın.
<laughs> Emre.
<gasps> Hayır. İşte Allah o kadar büyük ki. Keşke cevabı hep bu kadar hızlı gelse.
Bir şey söyleyeyim mi? Beni zaten chatte de hep sürekli yazıyorlar yani Kerem Bürsin'e benzetiyorlar. Bak şimdi çekil bir. Şöyle bir dur. Bak.
Bir saniye bir saniye. Tut beni. Kerem Bürsin'e benzetiyorlarmış.
Güven testi onaylandı. <clears throat> Konumuz bu değil. Sen şöyle bir dur.
Bir daha sakın böyle bir şey deme de.
Bak şimdi.
Allah'ım ne olur Kerem Bürsin bunu görmesin.
Bak şuraya koy.
Allah'ım ne olur.
Şuraya koy.
Allah'ım ne olur Kerem.
Sen bir dur ya. Kerem Bürsin'i buraya bir koy kardeşim.
Allah'ım ne olur. Şuraya mı koydular?
Bak. Bak. Ben ya.
Bir çık. Arkadaşlar hala burada mı Kerem Bürsin?
<laughs>
Yes. Hande Erçel bunu beğendi.
Ben de, ben de Hande Erçel'i.
<laughs> Sen de Hande Erçel'sin demek ki.
Ay ben buna çok güldüm ama. <laughs> Hande Erçel.
Benziyorsun, benziyorsun.
Hayır sen ben, şey Hande Erçel bunu beğendi dedin ya.
Ha.
Ben de Hande Erçel'i dedim.
Ha, Hande Erçel'i ben de çok beğeniyorum. Var ya.
Ha, ben de çok beğeniyorum abi ya. Var ya Hande Erçel yani.
Çok iyi ya. Çok iyi yani.
Çok
Bayılıyorum ben.
Çok iyi bir kadın.
bayılıyorum.
Fotoğraflarına falan hastayım, bayılıyorum.
Ben geçen gün yorum attım. Kaç defa düşeceğim söyler misin yazdım.
Yani kötü olan nokta Serenay Sarıkaya'yı da çok seviyorum.
Yani
Kerem Bürsin, Serenay Sarıkaya, Hande Erçel. Üçlü çok sıkıntı.
çok.
Büyük sıkıntı.
Ama sevilmeyecek gibi değil şimdi Allah için yani.
Yahu donuyor, sinirlerim bozuldu. Nasıl ya? Donmasın ya. Juan dansı yap.
Halbuki
Yaptım.
İçerisi sıcak.
Boyun kaç? Bir altmış dört beş.